Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Ankara'nın saklı güzelliklerinden birindeyiz. Tarihi İş Bankası ve Müzesi. Cumhuriyet'in ilk yıllarına uzanan bu özel yerde Türkiye'nin ekonomik bağımsızlık yolculuğunu birlikte keşfedeceğiz. İçeri adım attığınız anda sizi bambaşka bir atmosfer karşılıyor. Eski belgeler, fotoğraflar, eşyalar. Hepsi bir dönemin ruhunu bugüne taşıyor. Her köşe Cumhuriyet'in ekonomik temellerinin nasıl atıldığını bize adım adım gösteriyor. Burada yıllarca sadece paralar değil, aynı zamanda bir milletin umudu ve geleceği saklanmış. İçeri girdiğinizde hissettiğiniz o güven ve gizem, bu müzenin belki de en unutulmaz anı. Kısacası Ankara'ya gelirseniz kesinlikle listenize ekleyin. Yoksa çok şey kaçırırsınız.